Bize binaların bir risk haritasını çıkarın diye sorsam, işte 99 depreminden sonra yapılanlar, 99 önce yapılanlar, buradaki stok ne, oradaki stok ne, durum ne? Böyle bir hap şeklinde toparlarsanız çok sevinirim.
Tabii. Öncelikle şunu söylemek lazım. 99 yılında yaşadığımız depremler, Kocaeli ve Düzce depremleri bir dönüm noktası oldu. Ve bu tarihten itibaren gerek vatandaşın bilinçlenmesi, gerek yapılan yasal düzenlemeler, gerek daha kurumsal yapım, inşaat yapımcılarının sektörde devreye girmesiyle inşaat kalitesi çok ciddi anlamda arttı. Dilerseniz size verdiğim bir numaralı slaytı da açarsak, burada göreceğiniz gibi 1939'da yaşadığımız Büyük Erzincan depremi sonrası Türkiye'de ilk deprem yönetmeliği yürürlüğe girdi.
Tabii arkadaşlar verirler şimdi.
Ondan sonra mütemadiyen genellikle depremlerden sonra tetiklenecek şekilde yeni deprem yönetmelikleri gündemimize geldi. Bunların hepsi dönemleri itibariyle oldukça iyi yönetmeliklerdi. Ve fakat 1999'da yaşadığımız depremlere kadar maalesef büyük ölçüde bu deprem yönetmelikleri kağıt üzerinde kaldı. O dönem için iyi yönetmeliklerimiz vardı fakat bu kurallar sahada uygulanmadı. Ta ki 99 yılına kadar. O yüzden çok genel olarak sorunuza şu cevabı vermek mümkün. 2000 öncesi yapılmış olan binalarda deprem riski, depremde hasar riski 2000 sonrası yapılan yapılara göre çeşitli gerekçelerle, başta 99 yönetmeliğinin getirdiği bilinç, malzeme teknolojisindeki gelişmeler, yapı denetim mekanizmasının gelmiş olması, ekonomik düzeyde sağlanan gelişmeler ciddi anlamda fark yarattı. Yani 2000 bir milat, 2000 sonrası yapıların hiçbir %100 olmamakla beraber büyük ölçüde çok daha güvenli olduğunu, 2000 öncesi yapıların güvenliğinin çok daha sınırlı olduğunu söylemek mümkün.
Peki stok ne? Yani 2000 yılı öncesi yapılan, yani şu anda şöyle sorayım hocam. Şu andaki mevcut stoğumuz 2000 yılı öncesine mi ait çoğunluğu yoksa 2000 yılı sonrasına mı?
Evet. Maalesef çoğunluk 2000, tabii bu yerleşim yerlerine göre değişmekle beraber, örneğin İstanbul örneğine bakarsak yapılarımızın önemli bölümü 2000 öncesi yapılmış yapılardan oluşuyor.